Bugün güzel.
Su aygırı.
Bir şey diyeceğim. Benim bir şeyi itiraf etme vaktim geldi. Ben artık kabul ediyorum ki pis don buldum da yerde. Pis değil de yemin ederim pis değil. Sadece şey kokuyor. Ne kokuyor biliyor musun? Islak çamaşır. Asmayı unutmuşum. Ben sanırım çok dağınık bir insanım. Ee, dağınık olduğum zaman suçu hep başkalarına atarım. Mesela biri bende kalıyorsa suçu ona atarım. E, yemin ederim cine bile atarım, tamam. Ama mesela şu an benim odam benim odam. Ve sadece ben yaşıyorum. Bir de cinler var işte arada, onu anlatacağım zaten size. Ee, ve odamın haline bakın. Ben çok utanıyorum artık. Ama bunlar bugün yıkandığı için burada bir de valiz hazırladım. Niye valiz hazırladım? Bu valiz benim değil bu arada. Bu valiz ev arkadaşımın kardeşinin Maraş'tan valizi. Nisa, bunu izliyorsan şu an valizim benimle beraber Muğla'ya geliyor. Niye diye sorma. Çünkü benim yirmi dört yaşına geldim ama bir tane bile küçük boy valizim olmadığı için senin valizinle yolculuk ediyorum. Arkadaşlarımla tekne tatiline gidiyorum ben. Ne alaka diye sorabilirsiniz. Eda tekne tatili ve sen ne alaka diye sorabilirsiniz. Hayat böyle birden gerçekleşiyor. Ben de anlamadım. Birden arkadaşlarımla ve ben e, bir tatile gitmeye karar verdik. Üç günlüğüne. Bana sinir olursanız haklısınız. Çünkü bu arada ben tatile giden zengin herkese sinir olurum ama ben e, ilk defa tekne tatiline gideceğim. Tekne tatilinde ne yapılır bilmediğim için çantama vallahi her şeyi koydum. Oradakilerin hareketlerine göre. Aa şunu mu unutmuşum, aa bunu mu unutmuşum falan diyeceğim. Çok gerekli şeyleri getirmeyi unuttuysam. Ee, inşallah onlar da yerler. Bilmiyorum. Onlar çok, bu arada arkadaşlarım onlar. Yani onları böyle kandırıyormuşum, sinsi yılan gibi göründüm ama onları da seviyorum. Eğer aralarında videomu izleyen varsa inşallah izlemiyorlardır. Şimdi saat iki, valizimi hazırladım. Sabah uçağım var. Taksiyle giderdim havaalanına. Öyle bir çılgınlık yapıp Instagram'da paylaşmışım. üç yüz lira ödedim. Bir daha yapmam. Ayağımı sivri yemiş, görmek ister misiniz? Bir dakika. Zottur zottur kaşıyorum. Bay bay. Vakumlamış gibi oldum. Lanet olsun şu götüme böyle kahveyle götümü sadece yüz yirmi lira para verdim. Ama Allah'ıma şükürler olsun bana lanet. Ben şimdi indim. Ee, uçakta yer kalmadığı için bir tek ben Sabiha'dan uçtum. Herkes diğer havaalanından uçtu. Şimdi beş dakika içinde gelirler, beş dakika içinde gelmezlerse. Çünkü beddua seansıma başlıyorum. Pardon. Aşkım bu şey mi? Bir koyarım uçarsındaki koy.
Evet aşkım.
Bir şey diyeceğim ya. Ben az önce mesela yine bir hikaye anlattım. Kimse inanmadı. Ben yalancı değilim ama. Bu arada yemin ederim yüzmeyi biliyoruz. Sadece e, hareket etmeyi sevmediğimiz için aldık o makarnaları. Ay kaç paradır kız acaba şunlar? Neyse görgüsüzlük yapmayayım da. Allah gani gani versin. Oksijen kalmamış ya. Sanki bir poşetin içine elli kere üflemiş de onun havasını soluyor gibiyim.
Evet, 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 evet. Sanki yorganın altında nefessiz kalmış gibisin.
Burada kesin bir şey diyeceğim. Çekiliş yaptık ve master kabin kimlere çıktı bilin bakalım. <laughs> Ve <laughs> bu yedi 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 dövmesini boşuna yaptırmadık. Şey onların kabinlerinde adım atmaya yer yok. Ay ne kadar düzenli yerleştirmişsin. Yani Reel'daki gibi aynı. Bir de şimdi benimkine bakın. Benimkine bak. Şimdi bir koya geldik arkadaşlar. Beni duyabiliyor musunuz mu? Beni duyamıyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Gelin size dışarıyı göstereceğim. Ay ne güzel, ne güzel.
Şunun altından
Arabayı çek, araba geliyor.
Ne, araba nerede? Ay şuna bak.
Karada, pardon denizde üç tane balık. Çağla, Asena ve Eda.
Çok hareket etmeden böyle minik hareketlerle.
Bir şey diyeceğim, biz yüzdük. Ana, denizden çıkınca niye bir tek ben çirkin göründüm? Neyse burada arı saldırısına uğradık. Uğradık. Burada çikolatam var mı? Attılar mı? Yok atmamış ya, ben bunu yiyeyim bir. Erimiş de. Sticks bitti mi? Asena canavarı bitirmiş bunu. Çok fazla arı var. Bakın şurada bir tane daha tekne var. Ana gitmiş yakışıklının teknesi. Ana bu başka tekne. Biz yüzdük yüzdük ileride inanılmaz yakışıklı bir çocuk gördüm ama sevgilisiyle beraber yüzüyorlardı. Anam şurada mangal mı yapıyorlar? <gasps> Ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Bizim üstümüzden nasıl balıklar atladı onu gördün mü sen?
Evet, şuradan geçtiler, inanılmazdı.
İnanılmaz küçük küçük hamsi balığı gibi bir şeydi. Yok hamsi değil, neon balığına benziyordu.
Çığlıklarını böyle çığlık atmıyoruz, döndük bak.
<laughs> Çok güzel burası. Su o kadar güzel ki çok tuzlu, yüzümü yaktı. Ay insanların özel hayatını çekiyor gibi oluyor muyum böyle onların teknesini çekince? Hiç böyle çaktırmadan çekiyorum. Bakın orada da keyif yapıyorlar. Ben tedarikli gelmişim.
Ama
Ben böyle şeyler getirmedim yine.
ben bunu akşam otururken giymelik aldım.
Ben ne aldım? Ne aldığımı biliyor musun? Biker tight falan aldım.
Oğlum biker tight'ı burada nerene giyeceksin?
Ne bileyim. Ben ne düşündüm biliyor musun? Hayal ettiğim şeyi anlatayım sana.
Lütfen.
Şeyin teknenin önüne gider her sabah böyle yoga falan yaparız diye düşündüm. Sanki hayatımda yemin ederim bir kere falan yoga yapmışımdır totalde.
Ama sana söz lan. Yapar, yapalım.
Yapacağız mı? Güneşin altında hayatta yapmam.
Yapmayız.
Bir şey diyeceğim, burada her servis var ha. Midye getireni mi ararsanız büfe geziyordu az önce, market Migros'u var. Her şey var burada. Tam şey değil mi? Imye.
Aa, porsiyonlar da bayağı büyük ha.
Imye.
Deniz acıktırır aşkım biliyorsun ki.
Açlıktan öldüm biliyorsun.
Ben de. Senin yemeğin mi?
Saçların ne güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya çok az makarna kaldı. Dağıtsam ya da çok seven var mı makarnayı?
Ben hiç istemiyorum.
O.
Yiyemeyiz ki. Ben yiyemem.
İnanın ben hiç istemiyorum.
Az bir şey. Tamam. Ziyan olmasın ya. Birazını da buraya koyayım.
Ben yiyecek gibi durdum. Ben hep öyle duruyorum.
Keşke yoğurt.
Yok.
<laughs> Bana hep öyle söylerler.
Keşke yoğurt alsaydım.
İtiraz etme.
Teşekkür ederim.
Yarın o zaman yağ da alırız.
Eda Yaman'la iftar yemeği.
Ay evet ya, iftara bayılırım.
<laughs> Bugün güzeldi.
Biz Hatice'mle son vuruşu yapıp denize girdik ya. O bana bir iyi geldi. Hatice'm onaylasana.
Denize girdiniz mi?
Ne aşkım, dinleyemedim, özür dilerim.
Denizden çıkmadınız.
Hava karardıktan
Evet ya.
Girmek yok.
sonra mı girdiniz? Tuz alabilir miyim oradan?
Evet. Tabii.
Tereyağlı olacaktı ki var ya. Ben buna bir Trabzon tereyağısı getirseydim.
Her yerde kaç lahmacun yersiniz aşklar?
Aşkım sen ne kadar yediysen ben onun bir fazlasını yerim.
Bir.
<laughs> Sen altı yedin değil mi?
Sekiz.
Nasıl yani?
Normalde bir taneyle doyuyorum.
Açken mi doyuyorsun?
Evet ama hani bir tane lahmacun beni doyuruyor.
Evet, ben de bir taneyle doyuyorum.
Yoksa
Bu makarnayı ben yiyemiyorum. Geçmiyor boğazımdan.
Buradan gideyim var ya. Ölüm diyeti.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dönünce ölüm diyetine beraber giriyoruz o zaman.
Nasıl, acı mı biber? Biber inanılmaz acı. <laughs> Evet, biber çok acı.
Aşkım giriyoruz mu?
Ne aldık
Ama hani
Giriyoruz.
bilmiyorum.
birbirini
Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi kızları denize itmeye çalışıyorum. <laughs> Şaka yaptım.
eski arkadaşlarım galiba.
Eski arkadaşlar tekneden nasıl atılıyor?
Hayır.
Alttan ışık, teknenin ışığı var, tamam mı? Onu açıyorlar.
Biz girince
Şey büyülü ormandaymışım gibi hissediyor. Ananı satayım, bu kadar balık var mı? O zaman avlama yasaklarını kaldırsınlar kız.
Sen şurayı...
Bu kadar balık varsa.
biz girince gidiyor onlar.
Pi'nin yaşamı, ben burada aç kalmama. Anam bak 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 bak. Bunlar var ya, ne biliyor musun bunlar? İstavrit.
Gidiyorlar.
Bak o kadar çok balık var ki ben burada yüzdüğüme inanamıyorum. Götümün parçaları denizde kalmış. Günaydın. Ben çarpıldım ya. Bakın biz burada uyuduk dün. Bakın şimdi. Çok sıcak olmuş burada. Burada biz burada güneş, yıldızlar vardı gökyüzünde. Dün özel bir şey değil. Genelde gökyüzünde yıldızlar olur. Yıldızları izleyerek uyuduk. Yıldız istilası. Bikini aldım kendime bakın. Ben denize girmeden sabah yaşayamam. Ben yüzmeyi nerede öğrendim biliyor musunuz? Yüzme kursuna falan gitmiştim de. Babam şey yapıyordu biz küçükken. Şimdi kamyon vardı. Kasa gibi. Kamyon kasası. Onu bahçeye koyuyordu. Onu şamyelle kaplıyordu. Sonra su dolduruyordu içine. Biz orada yüzüyorduk. Oha, her dibi görünüyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama çok berrak. En geç yatan üçlünün en erken kalkan üçlü olması. Ve senin...
Sen kesin çişin, çişin geldiği için denize giriyorsun değil mi?
<laughs> Nereden bildin?
Doğru söyle.
Aşkım onun için değil ama onu, onu da bak tuvalete girdim. Sonra düşün gerek var mı diye.
Ne? Hayır yani.
Çünkü <laughs> sen o yüzden girdin.
Daha girmedim ama.
Peki sen nasıl uyandın alarmsız?
Yapmadım ve Aşkım ben kaç gündür altıda kalkıyorum. Alıştı bünye.
Dün cin gibi üçte mi? Ne zaman uyuduk?
Evet.
Kaçta uyuduk?
Çok
Üç gibi uyuduk. Sabah bir baktım alarmsız pıtı pıtı bir şeyler hareket ediyor.
<laughs> O ben.
Sıdıka yengem künefeyi yapıyor. Ay künefeyi atıyor. Ay atlayamayacağım, o balıklar var.
Atla kaçacaklar, çok güzel olacak.
Birden kaçamazlar, nevri dönerse ne yapacağım?
Sen deli misin? Onlar kocaman balıklardan kaçıyorlar. Yem onlar.
Dibini görünce beni korku aldı.
Hayır, çok güzel.
<laughs>
Soğuk mu?
Aşkım hayır değil.
Elinde telefon olmasa mesela Çağla'yı itebilirim.
Güzel, sen benim dün de- denizde videolarımı çekmişsin ya, bir de şey diyorsun video çekerken. İnsan suyun altında şişman çıkmaz ki ama ben altta şey <laughs> su aygırı.
Fok balığı. Abart. Abi cam gibi her şey gözüküyor ya suyun içinde. Aşırı iyi.
İleride yakışıklı erkek gördüm. Tamam, yürüyorum normal yolunda.
<laughs>
Aa. Benim bu arada şeyim var. E, deniz yatağı sertifikam. Deniz yatağı biniş kursları falan veriyorum. Az önce bindim, tamam mı? Şuradaki tekneye kadar yüzmüşüm. Tekneden kim çıksa beğenirsiniz. Elon Musk. Teyzelerden birisi yüzde yüzü ağzıma kadar geldi. Ben havuzun üstündeyken, denizin üstündeyken kimse tarafından görülmekten hoşlanmam. Onun yüzünden denizden çıktım.
Eda yalan yaman.
<laughs> Tam bir tek sertifikam yok.
Ne anlatıyorsun?
Söylediklerimin arasında.
Elon Musk da yok.
Aşkım aa.
Var mı?
Ben havuzun üstündeydim. Belki uyudum. Belki rüyaydı.
Eda'ya diyoruz ki bu ada su adası. Anında bir yalan uyduruyor.
Ya yalan uydurmuyorum.
Ama o kadar iyi bir hikaye ki yani bizi onun yaşadığına da inandırıyor ama yalan olduğuna da inanıyoruz.
Belki de yaşıyordur işte. Hiçbir zaman emin olamayacağız.
Aşkım.
Evet evet hani yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyoruz. Anında bir yalan.
Yok yok, sadece çok farklı hikayeler anlattığın için ama ben inanıyorum yaşadığına. Çünkü yanımda da yaşıyorsun bazılarını.
Sağlık.
Evet Emre Bey beğenmişler.
Hmm.
Gayet güzeldi.
Kimsenin keyifçilikten vazgeçmemesi. Hani Türk kahvesi bile yapılmıyor. Aşkım o çaldığım benim gözlüğüm olabilir mi?
Hayır bu şey.
Bak bakayım.
Hayır, bu senin. Asena'yı benim desende kandırabilirdim ve iki gözlüğüm olurdu ve ama boşluğuma geldi. Benim bu tatildeki en büyük hatam neydi biliyor musun?
Ne?
Bak bu hayatta çok az hatam oldu.
Ha.
Birini de bu tatilde yaptım.
Ha.
Şöyle bir şapka getirmemek.
Aşkım al senin olsun.
Aşkım bunu kafamdan artık çürüyünce şöyle çıkartırsın bakarsın ki. Bir şey diyeceğim, şimdi bir koya geldik. O kadar güzel ki bak su turkuaz. Buranın adı turkuaz koyuymuş zaten. Bakın şuna, şunun rengine bak. Asena şu an kocaman bir balık bacağında.
Ya.
<laughs> Elon Musk'ın bugün burada olacağına inanıyorum nedense. Şimdi yüzmeye gireceğim, çok heyecanlıyım. Vardı Hatice'm bana öyle bir video çekti ki. Allah.
Ancak bunu Instagram'dan takip edenler görebilir.
Aşkım gerçekten bunu sadece Instagram'dan seni ve beni takip edenler görebilir aşkım.
Evet aşkım.
<laughs> Hatice'm sen olmasan bu tatilde ben ne yaparmışım?
Başak Burcu'sundur.
Başak Burcu değilsin. Başak Burcu musun gerçekten?
Evet. Nasıl, anlaşamaz mısın?
Aşkım Başak benim en sevmediğim burç. Ben atlayamıyorum ya. Biz dün nasıl atladık?
İteyim mi? <laughs>
<laughs> Koy koyuyor burası. <laughs>
Aynen. Senin sırtına koyayım. <laughs>
Oha bir esprim var. Bir şey diyeceğim şimdi.
Ha.
Burası şey ya.
Ne?
Dalaman.
Ha.
Dalar mısın Dalaman? <laughs> Dalaman diyor.
<laughs> Ama nasıl mutlu.
<laughs>
Kendi esprisine bu kadar yükselen.
Bak şimdi Dalaman diyor ama bak şimdi.
Dalaman kuzum, dalaman. <laughs> Dalaman kuzum.
Aşkım daldı. Kör oldum. Şu an kayıtta. Sizin için boğulma tehlikesine rağmen bunu çekiyorum içeride. Yemin ederim ki. Nerede? Hamsi balığı hopladı. Bak hep beraber dalacağız, size eli göster. Cam orada el var. Bir dakika bulamadım. Elin sahibi gitmiş. Gerçekten el gördün mü? Vallahi gördüm. İnanmıyor ki bana. Suda bu kadar çirkin çıkan bir ben varım herhalde.
Basarsın.
Bota bindik. Bunlar da botçu kızlar.
<laughs> Ben biliyorsun ki botu kullanacağım. B ehliyetim ona da yetiyor.
Buraya otur.
Ya yalan mıydı?
Tabii ki yalan.
İyi. Çok heyecanlandım.
Çağ, şey Çağla'dan benim o siyah bir terlik var yatağın yerinde.
Carrefour'a gideceğiz şimdi, söylemeyi unuttum. Böyle Carrefour'un küçük gemileri, tekneleri oluyor.
İlayda'nın odasında.
Onlara gideceğiz. Eksiklerimiz var. Dün size yemin ederim dün sadece makarna almışız. Burada e, aşçı bir abi var, bize yardımcı oluyor. Ama olamadı yani çünkü sadece makarnamız vardı. Oha çok güzel. Ay
Makarna salatası için bu uyar mı?
Hmm. Picasso beğendim.
Beyaz
Bizim yaralarımızı saracak tek şey şu an karpuz değil miydi buz gibi? Hmm. Ona unlanmış demez, tadından ballanmış denir.
Yeni seriyle yıkadım.
Seni seviyorum.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? <laughs> Bugün Eda dalış yapıyor. Dalış yapıyor, evet.
Aşkım dalacağım şimdi, Tamam mı?
Tamam.
Hayır dur sen sayma, psikolojim bozulur.
Tamam. Çok iyisin aşkım, çok iyi, bayağı dalıyorsun. Çok iyiydin. Arkadaşlar şu an çok kritik. Ay, ay. <laughs> Köpek balıklarına yetişmeye çalışıyoruz. Şarkı köşesine götürüyor beni. <laughs> Çok kötüydü. Şimdi beni köpek köpek balığı ısırırsa ben baby shark oluyorum. Sonra dıt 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 dıt. Nasıl durduracağız acaba? Dur. Aşkım bunu dur bunu bilmeliyiz. O kadar da salak olamayız. Yapsak durdurdum valla. Hayır, durduramamışım.
Burada Kleopatra mı yüz, hamam yıkanmış?
Evet.
Yok, yüzmüş.
<laughs> Yüzmüş.
Hamam evet.
Abi hamam ismi buradan mı geliyor?
Yani insanlar...
Eda sana aşık oldu herhalde, bize yardım ediyor.
Aa. Şurası hamammış.
Olabilir. Oraya nereden gireceğiz mesela?
Yürüyerek. Aa yok. Kleopatra'm gerçekten bu yolları şurada yıkanmak için geldim hocam. Bunlar beni bıraktı. Herkesin bacakları uzun. Kız bunlar patı patı keçi gibi indiler. Vallahi ben kaldım. İşte ne demişler? El elin nesini aydan tutma fesini. Yani kimse kimsenin umurunda değildir günün sonunda. Suya girenin ne derdi kalıyormuş ne tasası. I wanna go home. Giriyorum kız, pis bayağı. Kleopatra'nın burada ne işi var anlamadım. Kleopatra pis bir karıymış. Her şey Kleopatra için.
Düşme.
Bana bak ama düşme. <laughs> Tamam. Şimdi buradan biz Kleopatra'nın şeyine gidiyoruz. Ebesinin nikahı. Ay çok güzel ama. Kleopatra. Gitgide derinleşiyor, buraya giremeyeceğim, götüm ıslandı.
Çekindiğimizden değil yani gerçekten. Şimdi
Ellerinize sağlık.
Bunu editlerken bana bak ha, güzel olmadığı yerlere koyma aşkım.
Aynen seni yerim. Ben kendi çirkin çıktığım yerlere koyuyorum. Seni koymaz mıyım falan. <laughs> Ben şey yaparım, hallederim, sen bırak.
Tırnağın kırılmasın.
Benim halletme şekli. Patlamasın.
Herkes kola mı içiyor? Beş tane mi?
Değiştirin ya. Centilmenlik bizde kalsın. Ne? Altınların vardı. Bu kızın içinde roman var. Ben bilmiyorum. Boğazında kalsın.
Sen sevdiğim kısım biliyorsun ki beat çok iyi.
Yemin ederim Eda bugünü bekliyormuş. Bu
sepeti yoluna. Buranı yırtan kızın videosu çıktı aşkım şu an karşımda. Sen de gel ne olur. Seninkini de yakında.